Merhaba arkadaşlar, gamersturk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny dört Rebellion'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geçenki bölümümüzde şöyle yeni güncellemeye göz atmıştık ama oyunu bitirememiştik. Bugün oyunu bitirmeye çalışacağız. Bakalım bitirebilecek miyiz? Hemen bunları ayarlayalım. Efektler, Slender'lar, Nosferatu'lar hepsi açık arkadaşlar. O zaman hızlıca oyuna başlayalım. Normalde oynamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Dua edelim ki eşyalar güzel yerlerde çıksın. Başladık. Başladık, başladık, başladık. Şimdi bir sürü taktikler vermişsiniz arkadaşlar. Taktiklerinizin hepsini yapmaya çalışacağım. Şimdi şuraları açmakla başlayalım öncelikle arkadaşlar. Şimdi bu elimdeki anahtar Bodrum'daki bir kapıyı açıyormuş arkadaşlar. Yani işimize yarayacak. Bunu atmayalım. Ondan sonracıma burada bir şeycikler var mı? Eşya, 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 eşya yok. Bizim özellikle şalteri bulmamız lazım arkadaşlar. Kapıları açacak olan şalter en önemli eşyalarımızdan biri. Ee, şalteri bulmakla birazcık uğraşmamız lazım. O döşeme sesi verdik. Neyse, sıkıntı yok abi. Anahtarı şuraya atayım ben. Bu arada kapı açıldı. Kitap neden işe yaramadığını sormuştum. Çünkü bilgisayar sürümünde karakterler o kitaplığı açabiliyorlarmış. Yani öyle bir duyum aldım. O yüzden ekstradan açmaya gerek yokmuş. Tamam, bunu da aldık. Ben yine de alayım da kitabı. Ne olur ne olmaz. Şimdi yukarı çıkalım. Bakın kitap. Evet, kitabı açmaya gerek kalmadı arkadaşlar. Zaten kitap çalışmıyor. Ee, bunu alalım. Ne oluyor lan? Birisi gülüp gülüp duruyor. Şimdi burada vampir eleman olabilir. Dikkatli olmalıyız. Aa, geçenki... Tamam tamam. Geçenki bölümün parçaları. Bu bir, iki, üç. Burayı açtık. Ama dediğim gibi arkadaşlar bizim özellikle şalteri bulmamız lazım. Şalter bizim için çok önemli. Buralarda var mı bir şey? Yok. İnşallah şalteri bulabiliriz. Of of, ayak gitti. Çok fena gitti. Dedenin önünde inmişiz. Neyse, çaktırmayın. Dedenin önünde aşağı inmişim, farkında bile değil dede ya. O. Oğlum ödüm koptu. O neydi kız? O ne? O neydi kız? Ölüyorduk az daha, neyse. Yırttık arkadaşlar. Şimdi bakın burada bir tane tornavida var. Bunları kullanacağız. Biz hemen bir yukarı doğru çıkalım. Go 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 go.
Şimdi bu bir, iki, üç. Makas çıktı. Gerçekten de geçenki bölümün yerlerinde çıktı eşyalar. Yani geçen bölüm ben şalter bulamamıştım. Yine bulamayabilirim. Hayırlısı. Ben buraya düştüğümde beni yakalayacaklar ama. Bacak gitti. Neredeyiz biz? Aa, şeye gelmişiz. Okey. Arabanın olduğu yere gelmişiz. Şimdi arabayı düşüreceğiz. Arabayı düşürelim. Araba aşağı indi. Şimdi ne yapacağız? Aa, tornavida lazım. Tornavida lazım. Bir de şurayı açacağız. Araba da ne düştü be. Tamam. Bir de tornavida getireceğiz buraya. Ekstradan. Abi ikisi de gelmiş buraya. Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Ailecek beni mi izliyorsunuz ya? Elmas da yukarı, yukarı tarafta. Ya Allah. Ya abi.
Play hide and seek.
Ne yapıyorsun hocam? Hocam ne yapıyorsun? Aklımı aldın hocam. Dede orada. Dedenin orada olması sıkıntı. Dede git. Dede birazcık daha git. Dede git buradan. Tamam dede bir daha gelme. <laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk önce hemen gideyim. Kendi odamdaki yeri açayım. Beni görmemiştir diye düşünüyorum. Ya Slenderna.
Do you want to play hide and seek?
Ne yapıyorsun Slenderna? Tamam. Şey çıktı. Okey. Ya bildiğiniz aynı yerlerde çıktı eşyalar ya. Şaka gibi. Granny geliyor. Tamam ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Duydu ki sesi. Allah. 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 Yakalanıyorduk. Don't panic, don't panic. Şunu bir daha alabilir miyim? Tamam gidelim buradan.
Do you want to play hide and seek?
Nosferatu burada abi. Olmaz. Gitmesi lazım. Aslında oraya gitmesi de sıkıntı benim için. Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Onunla beraber gideceğiz. Ben şalteri bulamadım. Şalter nerede ya? Hocam şaltere ne yaptınız? Bu ne yapıyor burada? Hocam. Alo. Nosferatu abim. Ne yapıyorsun? Alo sana diyorum. Lan. Allah Allah. Gel. Gel abim. Gel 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 gel. O fake. Adios hadi ben kaçar. Kapıyı kapat üstüne. Kapıyı tekrar açtı. Kapat abi kapıyı.
Ya araba anahtarı bulduk da araba anahtarı şu an hiçbir işime yaramıyor açıkçası. Araba anahtarı şu an işime yaramaz çünkü alt kapıları açamadık. Anlatabiliyor muyum? Alt kapıları açmadığımız sürece ben... Şimdi Bodrum'u açmaya gidiyoruz arkadaşlar. Bodrum'u açacağız ve Bodrum'daki gizli, gizli silahı almış olacağız. Biliyorsunuz bu oyunda çok güçlü bir silah var. Her şeyi açan, her şeyi şey yapan. Şimdi onu almam lazım. Şimdi anahtarı almayı. Şimdi eski anahtarımızı aldık. Eski anahtarla açılıyormuş. Yorumlarda öyle söylemişsiniz. Bakalım doğru mu değil mi şimdi görmüş olacağız. Şimdi şu köşedeki kapıyı açması lazım. İnşallah açar. Ondan sonra burası kapalı. Oraya mavi anahtar açıyor. Oraya biliyoruz. Evet tamam, bulduk arkadaşlar. Şalter burada mı? İnsan buraya bir şalter koyar ya. Aa, Granny Chapter iki'deki şey değil mi bunlar? Aynen. Burada da şey varmış he. Silahımızı aldık. Şimdi şov zamanı arkadaşlar. Haydi bakayım. Ya sen nereden geldin kanka? Burası çok yakın. Birazcık daha uzaklaşmam lazım dediğim gibi. Hazır mıyım? Hazırım. Yolla. Ba patlamadı lan. Patlasana hocam. Hocam bu silah ne olmuş? Hocam bu silah böyle çalışmıyordu. Uy. Tamam, böyle çalışıyormuş arkadaşlar. Adam öldü mü canım? Hazır mıyız? Gönder. Boom. Tamam. Demek ki ee, değiştirmişler arkadaşlar. Böyle. Bu Dede sen nereden geldin? Dede sen ne alaka dede? Dede sen yoktun ortalıkta. Dede nereden geldin ya? Tuvalette bir şey yok. Ya ne aha ne? Al sana aha. Ne oldu? Tabii nine de sinirlendi bu duruma. Uhu. Ya bir sen eksiktin kanka. Bir sen eksiktin. Gerçekten bir sen eksiktin. Al sen de bunu. Kanka beni delirttiniz oğlum. Beni delirttiniz. Salın beni. Beni salın gideyim, tamam mı? Tornavidayı bir aldım bak. Şimdi tornavidayla aşağı ineceğiz. bir dakika otuz saniye aramızda yoklar zaten. Rahatız. Şimdi eğer oradan şalter çıkarsa arkadaşlar oyun biter. Yani birçok şey ee, bulunmuş olacak. Tabii ki de oradan çıkarsa.
Bak şalter buradaymış. Gördünüz mü arkadaşlar? Geçen bölümde biz bu odayı bulamadığımız bu odayı bulamadığımız için kaybetmişiz. Normal olarak. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi. Tak. Tamam, kapılar açıldı. Burada olabilirler ha. Neyse, değillermiş. Araba anahtarını alayım ben. Şimdi arabaya gideceğim. Arabanın kapısı açıldı değil mi? Demem. Buralar açıldı. on numara beş yıldız. Abi şaka mı bu? Şimdi bu sesi duyacaklar ya. Anahtar sesini duyacaklar. Tekrar dolanmak istemiyorum. Tekrar dolanmak istemiyorum ya. Başka çarem yok ki. Gördü gene bak. Gene gördü bizimki. Kapat şunu. Gideyim kırayım bari. Yapacak bir şeyim yok. Orada vent vardı. Vent'te saklanabilirim aslında. Vent'i kaldırmış arkadaşlar. Normalde burada vent vardı. Tabutu burada elemanın. Burada başka bir şey yok. Ben buradan aşağı atlarım. Tamam. Arabanın olduğu yere geldik değil mi? Galiba evet. Aynen. Arabanın olduğu yere indik arkadaşlar. Ya ben araba anahtarını niye aldım? Onu da bilmiyorum açıkçası. Arabayla kaçmayacağım çünkü. Biz arabayla kaçmayacağız. Arabayla kaçmamıza gerek yok çünkü arkadaşlar. Yeni bir kaçış geldi Bodrum'da. O Bodrum kaçışını yapmak istiyorum. Ama şöyle bir sorunumuz var. Nasıl yapacağız? Batarya yukarıdaki şeyi açıyor. Onu biliyoruz da. Hayır ya. Granny geliyor. O zaman ben şunu alayım. Bu yukarıdaki silah verecek bize. Silah önemli. Gene gördü. Gene gördü ya. Granny bir sal da gideyim hadi ya. Silah alıp bunları öldürsem daha rahat hareket ederim işte. Ama işte uğraştırıyorlar beni ekstradan. Hadi abim gider misin? Ne yapıyorsun Granny? Gel buraya. Bak ses var burada. Vur artık şunu. Heh şükür ya. Tamam. Bomba öldü. Adam öldü. Dede geliyor ama. Haberiniz olsun. Dede gelecek. Dede sinirlendi çünkü. Eşi filan havaya uçtu çünkü. <laughs> Tamam. Buraya geldik. Şimdi şunu açmak birazcık sıkıntı. Onu nasıl açacağız? Bilmiyorum. Ben buradan sürekli mermi alacağım. O sayede yan tarafı açarız diye düşünüyorum. Zaten bizi rahatsız eden biri olursa da. Ya adam üstümde spamlandı. Böyle bir şey var mı abi ya? Yapmayın abicim ya. Abi hak G G. Adam adam üstümde spamlandı. Böyle bir şey var mı arkadaşlar ya? Ver abi şu silahı da şunları bir patlatayım ya. Al lan bunu.
Oo, double kill. üç kişi. Tek kurşun üç kişi. Easy peasy. Tek kurşunla vallahi üç kişi öldürdük he. Şunu bir ittire. Bizi... Bak gene gelecek eleman spamlanacak kafamın üstünde. Sonra ben sinirleneceğim. Padlock. Padlock nereye açıyor? Şimdi anahtar çıktı değil mi? Basement key. Aşağıdaki bodrum anahtarı. Padlock nereye açıyordu onu düşünüyorum. Padlock, padlock, padlock. Padlock kutusu, padlock sandığı neredeydi? Basement buradaysa. Dur şimdi adam spamlanacak. Spamlanmasını bekliyorum arkadaşlar. Çünkü dibimize çıkacak sonra, ondan sonra gene uğraş. Ha bak. Geldi, gördünüz mü? Göremeyeceksiniz çünkü öldü. <laughs> Düşün, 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 düşün. Şimdi şuraya parça lazım arkadaşlar. Handle. Handle bulmam lazım. Yani şu an açmadığım bir şey kaldı sadece. O da o anahtar olması lazım. Lütfen gelme. Ne olur gelme. Tamam sen gel. Tamam. Böyle gelmen de okey. Bizim için. Sıkıntı yok. On silah buraya düşmüş. Ne alaka? Huu. Adam öldü mü canım? Tamam. Bu da gitti. Nosferatu ben de varım deyip gelecek şimdi. O da gelecek. Bu da ölmüş. Bu niye öldü lan? Allah Allah. Ya Padlock büyük ihtimalle aşağıdaki arabayı açıyor o zaman. Ya arabayı açıyorsa aşağıdaki şeyi kim açıyor? Tüm çekmecelere baktım mı? Bakmış olmam lazım. Yani hepsine baktık değil mi? Baktık. Bir tuvalete adam akıllı bakmadım açıkçası. Ya buraya da bak padlock'la açılıyormuş. Granny de bozulmuş. Granny ne yapıyor? Granny nasıl bir yürüyüştür? Yarına gidersin ha. Granny bu hızla, haberin olsun. Bunlar ne yapıyor? Açıklanamayan Granny ailesi. Ne yapıyor bunlar arkadaşlar sizce? Sizce ne yapıyorlar?
Ne yapıyorsunuz? Ayin mi yapıyorsunuz ailecek? Anlayamadım ben sizin ya. Neyse. Arkadaşlar şu an yani oyun bitti ama ben şeyi anlayamadım. Aşağı kapının handle'ı
I see you.
tutma kolunu ne yaptılar? Her yeri elli defa gezdim. Yani belki Bodrum'da olabilir. Bodrum'a çok adam akıllı bakmadım ama Bodrum'a koyacaklarını sanmıyorum. Neden? Çünkü Bodrum'da gerekiyor o parça. Gidip de onu Bodrum'a koymazsın diye düşünüyorum. Haksız mıyım? Hayır, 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 hayır. O neydi abi? Biz daha demin ne yaşadık? Nosferatu niye kafası yamuk yürümeye çalıştı?
You want to play hide and seek?
Beynim yandı benim. Bunlar iyice kafayı yedi. Bunlar bozuldu abi. Bir şey oldu bunlara. Beni nereden gördün? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yani ben silah alayım bunları bir öldüreyim. Başka çare yok arkadaşlar. Çünkü bunlar akıllanmayacak. Çünkü çok enteresan hareketlere büründüler şu anda. Çok değişik hareket ediyorlar. Çözemedim ben şu an ne yaptıklarını. O yüzden gideyim. Bunları bir havaya uçurayım. Kanka beynin nerede? Silah gitmiyor yine. Bu. Adam öldü Müge Hanım. Bir. Bu da gitti. Sıra dedede. Dede. Neredesin? Dede bir anda karşıma çıkma yeter, tamam mı? Dede ben sana ne dedim? Ya dede öldürdün beni ya. Püh sana ya. Last Day'e geldik abi, şaka gibi ya. Yanlışlıkla Last Day yap. Aa, game over'muş. Aa, yeni game over. Oyun bitti lan. Neyse, yeni game over'da gördük arkadaşlar. Öldürün gençler beni. Ne yapacaksınız? Çok merak ediyorum. Siz orada ne yapıyor?
Oğlum beş yüz metre öteden beni silahla vurmak nasıl bir ölüm stildir? Neyse. Ben anlamadım. Başarısız olduk. Oradaki door handle kaybolmuş, bir şeyler olmuş. Nerede olduğunu bulamadık arkadaşlar. Bir bölüm daha çekeceğim. Sonraki bölümde yüzde doksan dokuz ihtimalle artık oyunu bitirmiş oluruz. Bu sayede bir yeni Game Over'ı da görmüş olduk arkadaşlar Granny dördün. Serinin tabii ki de devam etmesini istiyorsanız sizden şöyle beş bin ile altı bin like arasında bir like oranı bekliyorum. Geldiği anda yeni bölüm gelecektir Granny dördün arkadaşlar. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.
It's running.